Hemen soracağım. Şirketler örneğin franchising sözleşmesi veya bazı farklı ticari sözleşmelerde kendi distribütörlük sözleşmesinde rekabet etmeme konusunda düzenleme yapabiliyorlar.
Distribütörlük mesela.
Peki mahkemelerin ve Yargıtay'ın bakış açısı nedir ya da mevzuatımız nedir? Burada bu rekabet etmeme sözleşmesinin geçerli olması için taşıması gereken özellikler nelerdir?
Evet. Bu ilişki sona erdikten sonra acenteyi, distribütörü, franchise alanı rekabet yapmaması için, çünkü çalıştığı firmanın sırlarını öğreniyor, müşteri çevresini öğreniyor. Dolayısıyla eğer aynı bölgede rekabete girişirse o acentelikten, franchising'den ve distribütörlükten elde ettiği bilgileri, sırları kullanır diye kanun direkt yasaklamamış. Sadece bu konuda tedarikçi firmayla diyelim bu acente distribütör arasında rekabet etmeme anlaşması yapılabileceğini öngörmüş. Ama bunu da katı şartlara bağlamış. Çünkü asıl olan rekabet ve dolayısıyla ila nihaya bu şekilde bir sözleşmeyle bağlanmak mümkün değil. O nedenle Ticaret Kanunu 123. maddesinde acenteler için bir düzenleme getirmiş. Ancak bu düzenlemenin benzer nitelikteki tek satıcılık yani distribütörlük ve benzeri sözleşmelerde de kıyas yoluyla uygulanacağı kabul ediliyor. Yapılan bu sözleşmedeki yazılı olarak yapılması lazım ve acenteye bunun imzalı bir örneğinin verilmesi lazım. Bu sözleşmeyle acente veya distribütör bu ilişkinin sona ermesinden itibaren 2 yıl süre ile ve faaliyet bölgesi içinde tedarikçi firmayla, daha önce çalıştığı firmayla rekabet etmeme taahhüdü altına giriyor.